İyi akşamlar efendim. Akıl Odası'ndasınız. Hoş geldiniz. Sayın Avni Özgürel burada, Yeni Birlik Gazetesi yazarı. Avni abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi akşamlar. Profesör Doktor Süleyman Seyfi Öğün hocam hoş geldiniz. İstanbul Ticaret Üniversitesi öğretim üyesi hocam şeref verdiniz.
Hoş bulduk.
Emekli Tuğgeneral ve Doçent Doktor Sayın Fahri Erenel, İstinye Üniversitesi öğretim üyesi. Paşam şeref verdiniz.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz. O uçak gemisine, kendi yeni uçak gemilerine Amerikalıların niye atom bombası mı? Yok yani nükleer silah mıydı?
Yok, nükleer değil. Yani 18 tonluk bir bomba şok testi.
Yani güçlü ama 18 ton. Neden yeni uçak gemilerini böyle bir şeye test ettiriyor?
Yani deniz kuvvetlerinde bu tür testler yapılıyor.
Yapılır mı?
O testlerden biri tabii.
Anladım. Peki bir şey oldu mu? Çünkü ben fotoğrafını gördüm. Belki arkadaşlarımız videosunu da birazdan yayınlarlar.
Yerinden kımıldamadığını gördük.
Avni abi siz gördünüz mü?
Gördüm.
Ha, yani garip bir şey o. Bir de ondan yani <laughs> evet, Süleyman Hocam'ı ilgilendiren tarafı da şu.
Baya baya bombalamışlar.
O uçak gemileri yeni modeller. Ondan 10 tane daha yapacaklarmış ama para var mı onu bilmiyoruz.
Düşününüz ki 18-19 yaşındayım. Tuna Nehri üstündeki bir ada ve toplama kampı bu. Düşünün, açık havaya koyuyorlar Türkleri. Sinekleri avlayın diye. Ve ellerine yaprak veriyorlar. Yapraklarla. İnsanların kafayı yemesi için mesela alıyorlar buradan bir kova su, bir tepe gibi bir şey var adanın ortasında. Tepeye tırmanıyorlar. Tepeye döküyorlar. Su Tuna'nın öbür tarafına düşüyor. Dökülüyor. Yani beyhude, yani hiçbir şeye yaramayan faaliyetler filan filan. Yani düşününüz ki orada Sofya'da işte tutuklandım. Yani dilini bilmezseniz evet öyle.
Oradan Türkiye'ye döndüğünde dışlarına geçiyor. Bulgaristan masasında. Belli ki yani burada şunun için söylüyorum.
Tabii.
Bugün de dünyanın çeşitli yerlerinde bu işi yapan onlarca, yüzlerce Türkler var.
Türkler var. Ve Türkiye, Türkiye diye inleyen insanlar. Şimdi bunun güzel bir örneğini TRT'de program da yapıyor bir arkadaşımız. Dini programlarda da filan sunuculuk yapıyor. Böyle gezi programları filan. Hatta şeyde efendim işte o Sırbistan taraflarında filan bir köyde. İşte diyorlar ki ya bizim bir şeyimiz var. Cenazemiz var. Sen de Türkiye'den gelmiş insansın. Beni bir Türk defnetsin. Yani şey olsun diye vasiyet etti.
Lütfen yardım edin. Cenaze namazını ben kıldırdım dedi çocuk. Ve cenazeyi kaldırdık. Orada dediler ki dedi ya şu ileride bir köy var. Hiç kimse yaşamaz. Ama bir böyle delimsek bir adam var. 5 vakit ezan okuyor. Kimse yok ama köyde. Eğer merak edersen yani abi, ilginç geldi diyor. Merak ettim, gittik. Evet buldum diyor. Evet böyle sen günde 5 vakit namaz ezan okuyorsun burada. Evet. Ben geleceğinizi biliyordum demiş. Şimdi bu başka bir kültür, başka bir şey.
Evet. Peki.
Onun için okuyorum diye. Bu dünyanın her tarafında var. Yani tek bir tür insan ama orada o bir bayrağı ayakta tutuyor işte.
Hocam siz de Paşinyan'ın bu Batı ile Rusya arasındaki tercihini doğruca yaptığına inanıyor musunuz? Bir, Paşinyan'ın kazanmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Sürpriz saydınız mı? İki, Türkiye'nin davetine bir cevap geleceğini düşünüyor musunuz? İşte sebeplerini söyledik. Çünkü bu üç sorunun olumlu yanıtları bambaşka bir Kafkasya, NATO zirvesi sonuçlarıyla da birleştiğinde başka bir dünya bile ortaya çıkarabilir.
Evet.
İşte altına da ineceğiz elbette İran'a, Afganistan'a ama.
Tabii. Bu Ermenistan'da askerlerin bildirisini burada konuşurken arz etmiştim. Bu Paşinyan'ı devirecek bir süreç değildir.
Estağfurullah. O Genelkurmay Başkanı'nı aldı zaten görevden.
Dolayısıyla evet.
Evet.
Yani şimdi Paşinyan'ın bu seçimi kazanmasının arkasında birbiriyle telif edemeyeceğimiz, birbiriyle aynı akıl yürütmelerin içine koyamayacağımız birçok faktör bir araya geldi. Birçok faktör var. Bu Ermenistan'daki iç siyasal bölünmelerden başlatılabilir. Ermenistan-Batı ilişkisi, Ermenistan-Rusya ilişkisi, Karabağ meselesi, pek çok faktör Paşinyan'ın bu tırnak içindeki zaferini sağladı.
Daha tırnak içinde bir zafer olamaz.
Çok tırnak içinde bir zafer. Çünkü Koçaryan'ın ifadelerine bakacak olursak bu seçimi tanımadığını söylüyor. Bakın.
Evet.
Yani şöyle bir açıklamayı makul görebilirsiniz. Seçime girmişsiniz, kaybetmişsiniz.
İşte sandıklarda belli yolsuzluklar var.
Tabii hileyle kazandı bile der diyebilirsiniz.
Yani hileyle kazandığı bir şey. Bu seçimi tanımıyorum diyor. Burada konuşan Koçaryan değil.
Dediği andan itibaren bırak.
Burada konuşan Ermenistan ordusu. Yani dolayısıyla şimdi bu zafer biraz böyle iğneli fıçı gibi bir şey yani. O zaferin üzerine oturduğu Hint fakirlerinin vardır ya çivili tahtası. <laughs> Onun gibi bir şey. Ya en büyük acıtıcı çivi bu.
Evet.
Yani yoksa Koçaryan'mış, Sarkisyan'mış. Bunlar çok önemli adamlar değildir. Ya, tabii ki önemlidir de yani esas orada belirleyici olan askerlerin durumudur. Dolayısıyla onun başarısı bir, henüz daha hükümeti tabii kurabilme noktasında da değil. Yani bir ikinci partner bir şey bulmak zorunda. Tutalım ki böyle oldu ki bu mümkündür.
Şeye göre tek başına yetmiyor mu?
Yetmiyor benim bildiğim kadarıyla.
Ben öyle bir yazı okudum gibi geldi ama biz bakarız.
Ya belki yani benim aldığım haberler işte bir destek bulması gerektiği.
Bakarız. O ayrı bir konu.
Belki de değildir. Her neyse kurduğunu varsayalım hükümeti. O takdirde devamlı ordunun gölgesi üzerine çökecek. Her şey olabilir. Ordunun bir kuyruk acısı var ve ordu her an her şeyi yapabilir orada. Rusya da bence şuna bakıyor. Ve Rusya açısından düşünelim. Yani Paşinyan mı
Seçimin arkasından yaptığı açıklamada yani zafer Rusya'ya baya baya evet.
Rusya'ya gül gönderdi. Tabii tabii. Yani bir kere şunu demek istedi. Ya ben seninle özel olarak uğraşmayacağım. Yani müthiş bir anti-Rus kampanya. Ermenistan işte yani bir tür Gürcistan, turuncu devrimi havası falan bu tip şeyler
Hani savaş öncesi yaptığım hatayı yapmam
biraz da onu söylüyor. Yani tamam, benim arkamda diaspora vardı. Beni kışkırttılar. Ben buradan Ermenistan'ı düzlüğe çıkaracağımı zannettim. Olmadı bu. Çünkü Paşinyan gibi adamların Ermenistan'daki temel çelişkisi şu. Ermenistan'ın bir kurucu doktrini var. Ya adamlar <laughs> anayasalarına Ağrı Dağı'nı falan yazıyorlar yani.
yazdı.
Şimdi bu kafayla giderseniz Türkiye kapısı kapanır. Azerbaycan'da zaten bu Karabağ yüzünden bu haldesiniz.
Zaten kapalı.
Rusya ile biliyorsunuz nereye kadar yol alınabileceğini. Kimle ne yapacaksınız?
Öncelikle tabii Ermenistan halkı jeopolitik bir tercihte bulundu. Yani öncelikle onu söylemek lazım. Bu tercih Batı yanlısı bir tercih. Özellikle oy oranlamasına bakıldığında %53.9 gibi bir oranda büyük bir kısmının yeni kuşak tarafından verildiği görülüyor.
Evet öyle.
Bu da özellikle Ermenistan halkında gençlerin Rusya'ya karşı olan tepkileri, yıllardır izole edilmiş bir şekilde uluslararası toplumdan uzak kalmış olmaları, ülkenin içinde bulunduğu yolsuzluk, ekonomik şartların kötülüğü, kaybedilen savaş ki gençleri fazla ilgilendirmiyor ama toplumun genel tepkileri içinde bu uyarı oluyor. Dolayısıyla Paşinyan'ın Batı yanlısı tutumu, liberalleşme yanlısı eylemleri yeni kuşak arasında da ben olumlu yankılandığını düşünüyorum. Bu yüzden de bu kadar farklı 72 milletvekili çıkarttı. Seçimi kazandığını, her ne kadar Koçaryan
Sizdeki şey tek başına kurmasına yetiyor mu?
yetiyor tabii.
Yetiyor.
Yetiyor mu?
Yetiyor.
Yani yetiyor.
Çünkü bir ara yetmedi.
105, eskiden 132 milletvekiliydi. Bu seçimle 105'e düştü. 105 milletvekilinin 72'sini kazandı.
Hı hı.
Yani düşen şey koltuk.
Koltuk sayısı bu seçimde 132'den 105'e düşmüş yani toplam.
Ama onun 70'ini yetiyordu.
Onun 72'sini almış. Koçaryan'ın grubu Ermenistan
Fena değil Süleyman Hocam.
Tamam.
İttifakı 27 milletvekili çıkarabilmiş sadece.
Bayağı bir şey yani.
Koçaryan'ın, onların ismi de Ermenistan İttifakı diye bir yapı var. Ve tabii seçime katılma oranı %50 civarı, %49.4 olmuş. Seçim barajı Ermenistan'da iki grup var. Blokların seçim barajı %7, partilerin %5. Yani bu üç yapı, iki ittifak, bir parti geçiyor.
Ve İran hiç memnun değil bu
Bu
Konuşacağız abi onu.
tabii.
seçimlerden.
Eğer Koçaryan iktidara gelmiş olsaydı Rusya Dağlık Karabağ'da yeni bir savaşı tetikleyeceğinden endişe ediyordu. Çünkü Dağlık Karabağ ekolü Koçaryan'ın arkasındaydı ve Dağlık Karabağ'ın mutlaka tekrar harekata hazır ve operasyonel bir sürece girilmesini arzu ediyorlardı. Bu da Rusya'nın uzun süredir hep niyet edip bir barış gücü de olsa kuvvet bulundurmak istediği Dağlık Karabağ'daki mevcudiyetini de sarsacaktır. Bu çünkü Türkiye de orada kontrolde ve bu sefer bunun tamamının kontrol altına alınabilmesi için Azerbaycan hiçbir gerekçesi de kalmayacaktır. Ermenistan'ın saldırması halinde ve dolayısıyla Koçaryan'ın geçmemesi diğer taraftan da dediğim gibi Rusya tarafından da bu süreçte olumlu. Tabii Rusya Paşinyan'dan buna karşılık istekleri var. Bu savaş sırasında 6 madde istemişti. Bunlar yerine getirilmedi. Amerikan Büyükelçiliğindeki fazla sayıdaki Amerikan personelinin terk etmesi ülkeyi. İki,
Doğru doğru. Hatırladınız mı Süleyman Hocam?
Tabii.
Soros dahil sivil toplum kuruluşlarının burada elini eteğini çekmesini, Rusçanın ikinci dil olarak aktif olarak kullanılması, Rus askerlerine yönelik olan tepkilerin ortadan kaldırılması gibi biliyorsunuz Putin Moskova'ya çağırıp bu maddeleri basında da açıklamıştı.
Doğru söylüyorsun.
Şimdi Paşinyan'ın önüne bunları koyacaklar. Bir. İkincisi şu anda 2044 yılına kadar devam eden 49 yıllık bir anlaşma var. Yani Gümrü'de olan Rus askeri birlikleri, Erivan'ın hemen yakındaki hava üssünde olan birlikler. Yani Ermenistan ordusu eşittir Rus ordusu demektir. Yani Rusya'nın herhangi bir hareket veya eylemi veya bir direktifi, talimatı olmaksızın harekete geçmesi mümkün değil. Sınırların %90'ını Rus ve Ermeni askerler birlikte koruyor. En önemlisi de Mayıs ayı sonlarına doğru bunu Paşinyan açıkladı. Rusya Güney Ermenistan'da Azerbaycan sınırına iki yeni üs açtı.
Evet.
Ve bütün bunların esasında Paşinyan'ın, ki Ruslar bilmiyor mu yani bu seçimlerde kamuoyu yoklamalarında, anketlerde Paşinyan'ın iktidara gelebileceğini onlar da biliyor. Ve Paşinyan'la bu üsler konusunda da ben iktidara gelmesi konusunda da destek sağlandığını düşünüyorum.
Ermenistan meselesinde benim dikkatimi çeken bir şey var. Bu oy verme sahipleriyle ilgili. Bunu İran'ı konuştuğumuz zaman da göreceğiz. Biraz empati yapmaya çalışıyorum. Yani, böyle hani sıradan makul, etliye sütlüye fazla karışmayan bir Ermeni olup orada oy verseydim. İki şeye oy verirdim. Bir, açıklığa oy verirdim. Çünkü bir kapalı rejim var. Onun içinde müthiş bir yolsuzluk şeyi var.
Çok doğru hocam.
Network'ü var. Yani bunlar soyuyorlar Ermenistan'ı. Ermenistan'ın bir iç soygunu var. Şimdi en temiz aday kim bunların arasında? Tabii Koçaryan olmayacak bu. Yani klanın başı. Veya Ermenistan ordusunun homurtuları falan. Yani iyi kötü Paşinyan.
Soyanların en başında askerler geliyor hocam da ondan.
Onlar da geliyor tabii. Paşinyan biraz sınıfı geçiyor burada. Yani ne kadar geçiyor onu bilmiyorum. İkinci bir şey daha var. Ya insanların içinde bir adalet duygusu var. Ve Ermenistan'da adalet yerlerde sürünüyor. İkisi zaten birleşiyor. Açıklık ve adalet gibi iki şeyi, yani yolsuzluk üzerinden. Ya adam orada şunu normal seçimlerde cebime ne kadar girecek, ne kadar girmeyecek filan gibi belki düşünür de orada onu düşünmüyorlar. İstediği Ermenistan'ın üstündeki şu kara bulutlar bir kalksın ne olur diye gidiyorlar.
Nefes alalım.
Nefes alalım. Yani şimdi o biliyorsunuz Amerika'da bir slogandı değil mi? Yani nefes almak istiyorum. Ya orada da tınlıyor. Yani bu sahike çok dikkat edin. Reisinin özelliği ne? Reisinin özelliği şu. Bir kere adalet mekanizmasından geliyor. Bildiğim kadarıyla hakim, savcılık
Evet.
Adalet,
falan geçmişi var.
Yapmış evet.
dava yargıçlık yaptığı söyleniyor.
Tabii, tabii. Yani
Tahranbaz savcısı mı?
Savcıydı.
Hı.
savcıydı. Ve bir takım vakıfları falan şaibelerden arındırarak yönetme.
Kendisi de büyük bir tanesinin başkanlığını yapmış.
Ha. Yani bakıyor şimdi İranlı seçmen, ya bu adamın elindeydiği yerde yolsuzluk yok, rüşvet yok falan. Ha işte bu. Bakın bu muhafazakarlık kazanıyor, rejim kazanıyor falan gibi düşünülmez. Bu çok pragmatik bir tercih. Yani sandığa giden empatiyi sordunuz ya, yani İranlı buna baktı.
Evet.
Yani bu adam bu işi halleder.
Budur diyorsun.
Yani bu adaleti getirir. Adalet ne? Yolsuzluk olmasın.
İrtikap olmasın, rüşvet olmasın falan. Yani evet. Sade vatandaşın makul
Uluslararası ilişkiler boyutu onun dışında. Yani Tahran yok.
ayrı, hiç alakası yok efendim. Onun için o şablonlara dayalı olarak İran'daki bu seçim değerlendirilemez. Bu bir restorasyon hareketidir. Başarır başarmaz onu bilmiyoruz. Bundan sonra göreceğiz. Reisi ile Biden arasındaki ilişki. Mesela şunu söyledi.
Resmi açıklamalar müspet Amerika'dan.
Müsbet ama reisi şunu söyledi. Ben dedi Biden'la görüşmeyeceğim. Nereden çıkarıyorsunuz dedi. Şimdi bu el açmaktır. Yani öbürleri kazansaydı ne diyeceklerdi?
Tabii.
Tabii ki ilk fırsatta demiyor bunu yani.
Oturalım. İlk fırsatta bir araya girelim. Tabii.
Şimdi dolayısıyla Amerika'nın karşısında hem Amerika ile anlaşmaya kesin olarak karşı çıkan biri yok. Ama buna böyle dört bir elle sarılan biri de yok. Yani pazarlığa açık bırakıyorlar ve kendilerinden emin çıkıyorlar.
Esasında hocam bu herhalde nükleer anlaşmayı bu sadece İran'ın paçasını kurtarma anlaşması, bu Amerika'nın da çıkarları bunu gerektiriyor. Onun için dipçik zoruyla bunu imzalayacak Amerika diye düşünen insanlar bunlar. Mecbur.
Nükleer anlaşmaya karşı da İran'ın ciddi bir şekilde taviz verdiği gerekçesiyle de İran kamuoyunda da ciddi tepkiler vardı. Bu seçimleri reisin karşısındaki diğer adayların kaybetmesinde en büyük nedenlerden biri de nükleer anlaşmaya onay vermeleriydi. Nükleer anlaşmanın İran'ın en doğal hakkı olduğunu ve Amerika ve İsrail'le olan mücadelede İran'ın elini güçlendireceği iddiası kamuoyunda en son yapılan bir sürü anket var. Sahip olmalı mı? %80-90'ı evet diyordu. Bu politikayla Amerika Birleşik Devletleri'ne bir kısım yaptırımların kalkması karşılığı çok ciddi bir taviz verileceği ve bunun da İran'ın ciddi anlamda bir beka sorunu yaratabileceği endişesi vardı. Bu birinci bir konu. İkincisi yine yaptığı açıklamada Irak'a özel bir mesaj verdi. Yani Irak'ta DAEŞ'la mücadele adı altında olan faaliyetlerimiz devam edecek gibi bir ifade kullandı. Bu ne demektir? Yani bununla mücadele eden kimdi bir öncesinde? Haşdi Şabi'ydi. Şu anda Irak'ta ne var? Irak'ta seçimler var. Irak seçimlerini kimin kazanması gerekiyor? İran yanlısı Şiilerin olduğu hükümetin daha güçlü bir şekilde kazanması gerekiyor. Peki burada etkenler kimler? Bir Amerika, ikincisi Türkiye. Ve Türkiye karşıtı bu bölgede Haşdi Şabi üzerinden veya diğer gölge milisler üzerinden Türkiye karşıtı politikalarının Irak üzerinde artacağını düşünüyorum.
Özellikle PJAK üzerinden PKK'nın son günlerde PYD'ye, İKP'ye yani Peşmergelere yönelik artan saldırılarında da İran'ın etkisini göz ardı etmemek gerekiyor. Bugün Afganistan'dan esasında orada olan bir arkadaşımızdan kapsamlı bir rapor gelmişti. O raporda Afganistan'da Taliban'ın etkisiyle merkezi bir hükümetin kurulmasının, yani anlaşma sağlanmasının asla mümkün olmayacağını ve yerelde ciddi katliamların yapıldığını ve Taliban'ın işte 2 gün evvel de önemli iki yerleşim yerini daha ele geçirdi zaten. Ve %65'e falan çıkarttı. Yani şu anda Afganistan'ın kontrol ettiği olayı yürüyor.
Yürüyor.
Diğer tarafta Peştunların yine Türk kökenli olanlara karşı yürüttüğü saldırılar aynen aynı hızla artarak devam ediyor ve çok sayıda ölü olduğu ifade ediliyor. Bu medyaya ve uluslararası kamuoyuna da fazla yansımıyor. Özellikle Afganistan'ın Çin sınırına yakın ve Pakistan sınırına yakın olan bölgelerinde bunların artarak devam ettiğini söylüyor. Evet, yani Türkiye burada Afganistan'da görev alabilir mi? Elbette Kabil'le sınırlı olarak alabilir. Ama bu Kabil görevi Afganistan'ın bütünlüğünde bir barış ve istikrara bir katkı sağlamaz. Çünkü Taliban Afganistan İslam Emirliği adı altında bir yapı oluşturmaya çalışıyor ve bundan asla taviz vermeyeceğini ve buna göre de anayasanın yeniden değiştirileceğini ve şekilleneceğini söylüyor. Bu doğrultuda Rusya'da Taliban'la hareket ediyor. Zaten Moskova'da Ocak ayında bir toplantı yapmıştı Taliban'ı çağırarak. Moskova'da aynen Azerbaycan'da Dağlık Karabağ'daki şuraya benzer bir açıklama yaptı. Kendisi direkt söylemedi. Taliban anlaşma kapsamında olmayan ülkeleri burada istemiyor ve askeri güçleri burada istemiyor diye bir açıklama yaptı. Yani bu üçüncü oldu. Bir de Azerbaycan'da oldu. Libya'da başkaları söyledi aynı ifadeyi ve burada da bu ifadeyi söylüyorlar. Burada tabii Türkiye'nin Macaristan'ı yanına alması, Avrupa Birliği'nin işin içine sokması ve Avrupa Birliği'nin parasal desteğini sürdürmesi anlamında değerlendirilebilir. Türkiye-Pakistan ilişkileri hep iyi diyoruz ama Taliban'ın doğduğu yerin Pakistan olduğunu unutmayalım. Yani Pakistan'ı arada tutarak Taliban üzerine belki etkide bulunulabilir. İkincisi istihbarat temin edilebilir. Pakistan üzerinden o tür avantajlar sağlanabilir. Çin ve Rusya'nın baş edemeyeceği çok ciddi bir kalkışmayla Çin'in yeteri askeri gücü yok. Rusya da bir daha bu bölgeye girmeyecek. O yüzden Afganistan'daki kendi başarısızlığının üzerine ilave başarısızlıklar yapıyor. Yani şu anki pozisyon itibarıyla gelen raporda da yazıyor. Afganistan'da iç çatışmaların çıkması an meselesidir deniyor. Ve dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri zaten merkezden çekilerek kıyıda köşede iki tane üs yapmasının da stratejik bir hedefi var. Biriyle Taliban'ın ve Pakistan sınırını kontrol etmek, diğeri de Çin sınırını kontrol ediyor.
Taliban Bu anlaşmalar yapılana kadar yani şu anda ne durumda ona da baktığımızda görüyoruz ki bunlar kabileler halinde, aşiretler halinde yaşayan bir şey. Ordusu da öyle. Yarın öbür gün düzenli bir ordu haline gelebilecek mi? Yani bir devlet ordusu haline gelebilir mi bu?
Yok.
Şimdi bu düzensiz orduya karşı biz tekrardan karşı çıkacağız bunlara.
Bir de bunlar maaşların önemli bir kısmını Amerika ödüyordu. Yani Amerika buna devam edecek, parasal yardıma devam edeceğim diyor ama ne ölçüde edecek?
Ben bu noktada yani sizlere, hocama da, paşama da katılıyorum. Bu çok riskli bir görev. İki, Çin'in sinir uçlarına dokunuyoruz biz şimdi.
Tabii ya, bir de o var yani.
Evet belki çok farkında değiliz ama yani biz Uygur bölgesine yaklaşıyoruz filan yani.
Çok yaklaştık tabii.
Tabii. Ne arayacağız orada yani? Diyelim ki bu Amerikalılar çektiler gittiler. El elde baş başta biz orada neyi koruyacağız zaten? Afganistan'ı korumak gibi bir misyonumuz olamaz bizim.
Uyuşturucu ekim ve üretiminde bugün geldi sabah artışın eşi benzeri görülmemiştir. Tüm birimlerde idari ve ahlaki yolsuzluk zirveye ulaşmış durumdadır. Karayollarını kullanarak il ve ilçelere ulaşım kesinlikle güvenli şekilde yapılamamaktadır. Şehirler arası yolculuk imkansızdır. %95'i yoksulluk sınırının tamamen altındadır. Kabil bile gündüzleri bile yeterli emniyete sahip değildir. Şu anki Gani hükümeti halkın desteğini kesinlikle kaybetmiş durumdadır. Bir yandan da bu sorunlar var benzeri gibi.
Sorunlar dediğiniz <laughs> o sorun değil onlar.
İşte yani tabii bunlar Kabil merkezi hükümetin
Ya gir
Bu çok vahim bir şey yani.
etkisi altında olan şeyler. Yani
ya bu çöp tenekesi diye söylüyor işte. Başka ne söyleyecek işte bu.
Peki.
Tarihsel olarak da bir takım başkaca problemler var zaten Afganistan'da.
zaten buna yeni büyük oyun diyorlar zaten. Yani bu daha belki Rusya ile İsrail, İngiltere arasındaki şeye ithafen yeni büyük oyun ortaya konuluyor diyor.
Evet evet. Dediğiniz doğru.
İşte bunun tarih sahnesine yeni bir oyun tekrar.
Paşam anladım da bu neredeyse bilgisayar oyunundan farksız. Yani ölen ölene, öldüren öldürene filan böyle garip bir oyun bu. Ben Türk askerinin aynen hocamlara da aynen katılıyorum. Türk askerinin orada tırnağının kanamasına karşıyım. Bu bir zinhar yani. Hadi diyelim ki tırnağı kanasın yani tamam bir şey demiyorum. Değil, ötesi yok.
Orada kalsın. Türkiye bu görüşmelerde bence kararlılığını gösterdi.
Tamam.
Ki beklenen, olması gereken de buydu. Çünkü bazılarının beklentisi şuydu. Biz oraya yok S-400'leri şeye değil de Kıbrıs'a değil de Azerbaycan'a konuşlandıracağız gibi.
Tabii.
Bu kadar konuş. Hayır, öyle bir şey yapmadı Sayın Cumhurbaşkanı. Dedi ki bundan biz geri dönmüyoruz. Geçmiş olsun ya, bu kapandı.
Sen bunun üzerine geliyorsun. F-35'lerde bunu yapıyorsun ama karşılığında işte PKK'yı, PYD'yi destekliyorsun. Ben de o da dedi ki ben bundan vazgeçmem. Öyle mi? Yani aşağı yukarı şimdi düşündüğünüz zaman pozisyonlarımızı koruduk. Açılımı ne?
Tekrar da ettik birbirimize diyor.
Tamam işte bunu söylüyorlar karşılıklı.
Tabii tabii.
Ha şimdi bunlar dursun. Önümüze bakalım neler yapabiliriz. Ne gibi imkanlar.
Ama bizi zaten canımıza okuyan o dursunlar.
Tabii ki işte onu diyorum. Oralar işleyecek çünkü donmayacak. Nasıl işleyeceğine ben bakayım.
Parantezde alınamaz onu diyorsunuz.
Bir kere o PYD falan devam edecek. Silah yardımları işleyecek o sorun.
Yani o donsun deyince P'de de orada böyle hani çocuklar tıp diye bir oyun okur.
Öteki de
Yani böyle düdük çaldı öyle hareketsiz durur.
işte işleyecek diyorum.
P'de öyle değil ki.
Tabii işleyecek. Öteki de işleyecek. Yani o da işte gösterecek dosyaları uzaktan. Şeyler yapacak. Yani bak ileri gidersen seni şu kadar milyar dolar borçlu çıkarırım. Değil mi? Falan. Bunun kavgası devam edecek zaten. Gerilimi devam. Hani donduramıyorsun.
Peki.
Hani Macron dedi ya, NATO'nun beyin ölümü, biraz önce de ifade ettim. NATO'dan Uzak Doğu'da Amerika Birleşik Devletleri ile birlikte bu işi yapmaya istekli bir ülke veya ülkeler grubu göremedi. Yani buradan tabiri caizse NATO'da evet konsept olarak bunları yazdırdı ama ben buradan hayal kırıklığıyla uyandığını düşünüyorum, döndüğünü düşünüyorum. Ve bu yüzden de yeni müttefikler aramaya başladı kendine. Ve bu müttefikler arasında ki Biden'la da ön görüşmeler mutlaka bu zirve öncesi yapılmıştır. Türkiye'nin özellikle Karadeniz ve diğer bölgelerde, Kafkaslar bölgesindeki pozisyonu da çok iyi bildiğinden özellikle Türkiye'nin Amerika çekildiği takdirde veya Irak'taki kuvvetlerin komutası muhtemeldir ki ileriki süreçte böyle giderse bunlar da Türkiye'ye bırakılacaktır. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye'nin yeni sayfa açmasının ardında Biden'ın NATO'nun güvenini kazanamaması ve NATO'nu peşinden sürükleyememesi yatmaktadır.
Evet.
Avni abi çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Çok teşekkür ediyoruz biz de.
Süleyman Hocam sağ olunuz. Paşam eksik olmayınız.
Sağ olun.
Efendim Perşembe günü saat 21'de İnşallah yine huzurlarınızda olacağız. İyi geceler diliyoruz.